Ağzını açana din düşmanı diyorlardı. Onu diyene bucu diyorlardı. Bir gün ağzımızı açmadık. Sustuk, dinledik. O masaya vurmanın bedelini bak bu halk size ödetecek. Bak bu halk sizi şu kapıdan var ya şu sıraya atacak, şu sıraya. Belki 4 kişi giremeyeceksiniz bu salona. Biz diyoruz ki hırsızlık yaptı, diyor ki bina yaptı. Biz diyoruz ki şurayı talan etti, efendim cami yaptı. Ya kardeşim biz bina yapmadı demiyoruz ki. Biz cami yapmadı demiyoruz ki. Okul yapmadı demiyoruz ki. Bunu mu söylüyoruz? Bunları yaptı diye biz susacak mıyız? Ya beyine bak, beyine. Bu bina kimin? Bu bina kimin? Bu bina kim ya? Ya kim yaptıysa yaptı ya. Babasının parasıyla mı yaptı? Çatır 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 bu milletin malını sattı. Alsana bakayım 60 dönüm bak. Alsana 60 dönüm Aydos Kantör'ün yerine. Hadi alın. Hey, bak gideceğiz Samandıra merkeze kuracağız. Masaları, sandalyeleri, sahneyi. Meclis toplantısını orada yapacağız. Sarıgazi'ye gideceğiz, orada yapacağız. Yeni Doğan'a gideceğiz, orada yapacağız. Anlatacağız, o halkın içine bakarak anlatacağız. Sizin arsalarınızı parsel parsel sattılar diyeceğiz. Bir tanesi de çıkar der ki satmadık kardeşim, yalan atıyorsunuz. Deriz ki o sattıkları müteahhitlerden burayı yönetenler hepsi avanta aldılar, daire aldılar. Onlar da çıkar derler ki biz almadık. Para aldık. Onlar der ki biz almadık. Ama her şeyi halka anlatacağız. Halktan başka bir güç yok arkadaş. Biz halkla geldik buraya. Herkes bizim karşımızdaydı. Bak halktan başka herkes bizim karşımızdaydı. Herkes. Adı neyse, sıfatı neyse, görevi neyse, iş adamı, kimse. Herkes bizim karşımızda böyle saf tutmuştu. Partiler de saf tutmuştu. Biz onların karşısına halkla beraber çıktık. Halk da getirdi bizi buraya oturttu. O yüzden halktan gizlenecek, saklanacak, halkın bilmeyeceği hiçbir şey yok ya. Kimdir meclis üyesi? Kimdir belediye başkanı? Seçilmek için halkın peşinden ayrılmazsınız. Seçildikten sonra halk onu duymasın, halk bunu bilmesin. Herkes her şeyi halk bilecek kardeşim. Muhtarsa muhtar da konuşacak. Dernek başkanıysa konuşacak. Kent konseyi başkanıysa konuşacak. Bakın böyle bir yere geçiyoruz. Herkes bilsin. Buraya geçeceğiz arkadaşlar. Gideceğiz, oturacağız. Binlerce insanı. MHP'nin en çok oy aldığı mahalleye gideceğiz. Orada konuşacağız kardeşim. Gelin konuşalım, dinleyelim birbirimizi, anlayalım. Bak biz neye evet diyoruz, neye hayır diyoruz. Çıkalım toplumla bunları konuşalım.